Bir YouTuber'ın öyküsü. İyi seyirler. Bu bir bu benim öyküm. Umarım beğenirsiniz. Uf ya, bu YouTuber'lar ne güzel videolar çekiyor. Keşke ben de YouTuber olabilseydim. Bir dakika bir dakika. Neden olamayacağım ki? Anneciğim bir bakar mısın? Buyur hayatım, seni dinliyorum. Anne ben YouTuber olmak istiyorum. Ne olmak istiyorsun? YouTuber. O ne? Hani anne YouTube'da video çekiyorlar ya. Hatta onu yayınlıyorlar. Hatırladın mı? Ee ne olmuş onlara? Yok yani ne olmuş? İşte ben de onlardan olmak istiyorum. Ben karışmam. Akşam baban gelince konuşun. Bence babam izin verir. Minişlere ilgim olsa da bir iki tane minişim var. Minişlerimi çoğaltmam lazım. Eğer babam izin verirse bayram harçlığımla miniş alacağım. Neyse ben YouTuber'ları izlemeye devam edeyim. Vay, L P S Macarons T V'nin ne kadar da abonesi varmış. Wow. Akşam olur. Bir kanalım olursa adını neymiş? Oyuncak Cennet. Oyuncu Cenneti pardon. Tamam, ben L P S'lerle ilgileneceğim için L P S Oyuncak Cenneti T V olacak. Evet. Aa. Gir. Kızım. Baba. <gasps> Babacım babacım babacım. Kızım YouTuber olmak istiyormuşsun. Evet babacım, YouTuber olmak istiyorum. Tabii ki olabilirsin. Gerçekten mi? Yaşasın canım baba. Neyse ama ödevlerini, derslerini de aksatmayacaksın. Kolay gelsin. Oley! Tabletim nerede benim? Tabletten kanalımı oluşturmuştum. Akşam oldu. Yemeğimizi yedik, babamla konuştuk. Ardından... Kızım hadi artık. Ne oldu baba? Yatmayacak mısın? Aa, tabii ki yatacağım. İyi geceler. Ah. İyi geceler. Baba. Efendim? Yarın çarşıya gideceğiz mi? Evet. Miniş alalım mı? Tamam. Ertesi sabah. Ne ara sabah olmuş? Hmm.
Evet. İlk videom ne olsun? O minişleri alacağım, sonra da miniş açılımı olur. Harikayım ya. Ama önce kanal tanıtımı mı çekseydim? Hmm. Evet evet öyle yapayım. Ya da yok, önce minişlerimi alayım ondan sonra. İlk bir miniş kanalı açmayacağım. Ee, ne açacağım? Evet buldum. Ceylin'in oyuncak gezegeni olacak. Bu kanalda bir sürü şey yapacağım. Minişler, oyuncaklar, bir sürü bir sürü şey. Neyse baba. Çarşıya giderler. Ben kardeşimle e, şey arabalara bakayım. Baba bak ben şuradaki anne yavru setini istiyorum. Hem param da yetiyor lütfen. Tabii ki kızım, alabilirsin. Ay teşekkür ederim. Evet ben bunu alayım. Hadi annemlerin yanına gidelim. Tamam, istediğin başka bir şey var mı? Bak bakalım sen, ben oradayım. Hmm, bu otuz beş liraysa ve elli beş lira getirdiysem yanımda on beş mini, on beş mini lira kalıyor. Evet, on beş mini lira. Hmm. O dursun. Alışveriş merkezinden çıktık. Oradan halamgile gideceğimiz hiç hesapta değildi. Sen otur anne, ben bakarım. Çıkart. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hadi içeri geçin. Hoş bulduk abla. Hadi içeri geçiyorsun. Tamam anne. Hadi kızlar, hadi kızım sen de geç içeri. Tamam. Çıkart. Heh, hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Aynen öyle valla. Hadi balkona çıkalım. Balkon güneş, ay gölgedir. Hadi balkona çıkalım Güneş. Baba ben burada kalsam. E, olur mu? Tabii kızım, sen bilirsin. Yusuf gel oğlum gidelim. Tamam anne. Of, keşke gelirken tabletimi de getirseydim. Ay ay çok özür dilerim. Şimdi çekmiştim bile. Of. Akşam olur. Kızım yemeği burada yiyeceğiz bugün. Ama baba benim videom ne olacak? Videoyu çekersin kızım. Babaannengille her zaman görüşemiyoruz. Peki.
Hadi halangile yardım et biraz. Annem yardım ediyor ya, o yeter. Akşam yemekten sonra. Saat onda. Hadi artık biz kalkalım, çok geç oldu. Ee, bizi ağırladığınız için teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz anneciğim. Hadi çıkalım çocuklar. Hadi abla. Görüşürüz hala. Oy yerim seni halasının kuzusu, görüşürüz. Görüşürüz babaanne, görüşürüz hala. Eve giderler. Ah, ah. Sonunda eve geldik. Saat on buçuk oldu ama yapacak hiçbir şey yok. Bugün bu videoyu çekeceğim. Hem de şöyle kapımın önünde şurada çekeceğim. Şimdi hemen tabletimi getireyim. Siz kamerayı tablet olarak düşünün. İşte şimdi bunu şöyle şuraya koyarım. Hı. Evet, başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Video biter. Ah, bu minişler ne kadar güzel. Aradan bir yıl geçer. Tabii o zaman bu kanalı da açmıştım. Ama onun videolarını ayrıntılı bir şekilde göstermeyeceğim. Çünkü hepimiz biliyoruz. Ya nasıl hala otuz iki olur ya? Bir yıldır burada emek veriyorum. Of, artık geç oldu, yatayım. İlerleyen günler. Ya nasıl? Daha dün otuz dört aboneydik. Şimdi otuz aboneye düşmüşüz. Of, ağlayacağım. Umarım ilerleyen günlerde bunu başarırım. Önemli olan benim için arkadaşlık. Para pul değil. Tek isteğim YouTube'da da arkadaşlarımın olması. Bir gün hayalimi gerçekleştirmeyi her şeyden çok isterim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu hikayenin devamını sizler getire, sizlerle birlikte getirebiliriz. Hoşça kalın.